Evet arkadaşlar, bayram tatlımız, kalburabastımız pişti. Bir gece dinlendi. Tire'de bunun bir adı da hurma tatlısı diye geçer. Tire yöresine ait tarifini kullandım ben. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bir gece bekledi. Ağdasını nasıl çekmiş? Çok güzel çekmiş değil mi içini? Bakar mısın? Bir de içini açalım. Ufalanıyor ağızda paramparça. Tüm ağdasını içine çekmiş. Gördüğünüz gibi ağızda dağılıyor, ufalanıyor. Tam istediğim gibi. Hepinize afiyet olsun. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Tire'ye ait yine annemin bayramlarda yapmış olduğu kalburabastı tatlısı yapacağım. Bir bardak yoğurt. Bir paket karbonat. Önce şu ikisini iyice çırpıyoruz. Biraz kabarsın. Yoğurtla karbonat iyice karışmadan şey yağını koymayın. Bir su bardağı, iki yüz mililitre su bardağı kullanıyorum. Zeytinyağı. Tabii bu ölçü az oluyor. Bir bardak ölçü. Eğer misafirleriniz kalabalıksa bunu üç ölçü yapın. Biz bayramlarda bunu üç bardaktan yapıyoruz. Anca yetiyor.
Ne kadar iyi karışırsa o kadar güzel oluyor bu tatlı. Şimdi dört bardak unum var fakat ben tabii unda ölçü kullanmadığım için sizin için ölçü dört bardak koydum. Bakalım ne kadar alacak. Aldığı kadar un. Göstereyim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurdum beş dakika. Şimdi yarım saat hamurumuz dinlenecek. Şöyle onu bir kaldıralım. Yarım saat dinlenecek. Şimdi dört bardak un elemiştim ben. Şu kadar bir un arttı. Yani yarım su bardağı, üç buçuk su bardağı un gitti. Hamurumuz dinlendikten sonra rendemizle şekil vereceğiz. Şöyle göstereyim. Şu yumuşaklıkta bir hamur oldu. Şimdi rendemizi yağladık. Şöyle göstereyim sizin görmeniz için. Biraz yağladım yapışmaması için. Cevizimiz dövülmüş olmayacak. Yerken içinde ağzınıza parça parça gelecek. Şimdi şöyle bir iri, iri ceviz. Şöyle İzmir köfte gibi şeklini yapıyoruz. Şöyle ortaya koyuyoruz. Şuradan bastırıyoruz. Şekli çıkması için. Şöyle iki parça ceviz yeterli. İyice kapadıktan sonra şekil bu. Yine küçük bir İzmir köfte. Şuradan şöyle yukarıya doğru çektik.
Tabii kalburabastı bu. Eskiden kalbur, tel kalburlarda yapılırmış. Şöyle bir, iki parça ceviz. Bir tane daha yapayım. Bastırıyoruz ki parmaklarımızla rendenin şeklini alması için. Şundan ışık göremedik ama bir, bir tane daha yapayım. Işık şöyle daha iyi olacak İpekçim. Şunu koyalım, bir tane daha yapayım. Aşağıdan şöyle yukarıya doğru. Evet arkadaşlar, şekli verdim bu şekilde. Şimdi yüz seksen derece fırında, önceden on dakika ısıttım fırını. Yavaş yavaş pişsin. Koyu renk alsın. Açık renk olmasın. Çok hani kızarsın. Hamur soğuk, ağda kaynak olacak. Fırından çıkan kalburabastım soğuyacak. Üzerine kaynamış olan ağdaya dökeceğim. Bir sonraki aşamada. Evet arkadaşlar, bir bardak şeker koymuştum. Bu ikinci bardak. Şu da üç. Bir dilim limon atıyoruz. üç bardak su.
iki, üç. Ağdamızı kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra bir beş dakika daha kaynatıyoruz. Ee, ama fırından çıkıp e, kalburabastımızın soğumasını bekleyeceğiz. Kalburabastı ılık olacak. Soğuğa yakın olacak. Bu kaynak şerbeti sonra tekrar üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar. Pişti. Kalburabastımız pişti şu şekilde. Şu da altı. Güzelce kızarttık. Bu şekilde kızardı. Şimdi ağdasını dökeceğim. Şimdi hamurumuz soğudu. Gördüğünüz gibi elime alıyorum. Soğuk. Kalburabastılarımız soğuk. Şerbetimiz kaynak. Çok sıcak oldu. Şimdi bu bir gece beklemesi gerekiyor. Bu sabaha kadar çekecek. Tatlımız yarına hazır olacak. Suyunu çekene kadar bekliyoruz. Şimdi bu iki üç saat sonra çektiğinde bunu ters çevireceksiniz. Daha iyi ağdasını alması için. Tatlımız koyu renk olacak. Çünkü zeytinyağı ile piştiği için özelliği. Bir de çok fırında kavuracağız onu. Peksimet gibi. Bayatlamayan tatlı. İçinde yumurta yok. Annem bunu şöyle yapar. Üç ölçü pişirir. Bayramda çok yemek hazırlandığı için yorulmamak için en son ağdasını koyar. Önceden bunları böyle tepsi tepsi pişirir. Sonra hepsini birden ağdaya döker.
Tatlımız şerbetini çekince görüşürüz. Arkadaşlar, vermiş olduğum ölçüyle bu kadar tatlı çıktı. Şimdi sizlere nasıl piştiğini göstereyim. Ağdasını da çok güzel çekti. Tam iki katını pişerken bir büyüdü, bir de ağdayla. Biz ağda diyoruz tireliler ama şerbetiyle. Şöyle yapalım. Şurada daha iyi mi görünecek peki?
Evet.
Bakar mısınız içine? Nasıl ağdasını çekmiş? Çok güzel çekmiş değil mi içine? Bakar mısın? Bir de içini açalım. Ufalanıyor ağızda paramparça. Tüm ağdasını içine çekmiş. Gördüğünüz gibi ağızda dağılıyor, ufalanıyor. Tam istediğim gibi. Hepinize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bayram tatlımız, kalburabastımız pişti. Bir gece dinlendi. Tire'de bunun bir adı da hurma tatlısı diye geçer. Tire yöresine ait tarifini kullandım ben. Hepinize afiyet olsun. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşça kalın. Mutlu bayramlar olsun. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın.